Arkadaşlar merhaba, Evrimli Şövalye'nin her desteğe girebildiğini neredeyse gördük. Ama bu destede gördünüz mü tam bilmiyorum. Destemiz bu şekilde bir golem destesi. Hem kupada hem de turnuvalarda çok fazla karşıma gelmeye başladı. E, bunu da kullanan en yüksek oyuncu neredeydi? Evet, Kurumi. Kendisi bu desteğiyle kasıyor. Bakalım biz de bir deneyelim çünkü yenmesi cidden zor bir deste. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Pippoil Boss. Bu eleman çok garip. Eskiden hiç emoji atmıyorduk birbirimize. Sonra bir anda beni yenince emoji atmaya başladı. Destesi de çok garip bir desteydi. Balonlu diyecektim ama değiştirmiş destesini. Tamam, elektro ejderle başlayalım. Tazıya karşı golem oynamak iki tane hava kartıyla çok iyi. Muhtemelen alev topu ve kar topu kullanıyordur. Bu da bir meta destesi oldu. E, bu destede de evrimli şövalye var. Yani benim gördüklerimde turnuvada sürekli bunu oynuyorlar. Bu desteği de görmek isterseniz deneyebilirim. Güzel bir desteğe benziyor. Bayağı kolay savunduk şu anda ama elinde balon tutuyor. O yüzden toplayıcı dikmek yerine atak yapıyorum. Balonu da yedik. O şövalye yerine iskelet ordusu kullanıyor. Ben ana kulemi açacağım hemen. Alev topunu atması çok iyi oldu. Toplayıcımı dikebilirim rahatça. Tamam, şu an eşleşme tamamen bize doğru kaydı. Rakibin hatası sayesinde. Bu arada destek amaçlı videoya like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Aslında bugün iki tane video paylaşacaktım ama beklediğimiz like sayısına ulaşamadık bir önceki videoda. Tamam, soldan gidelim. Ama belki ilerleyen günlerde yapabilirim. Ya da herhangi bir video üç bin like'ı geçtiğinde bir sonraki gün iki tane video ile karşılaşabilirsiniz belki. Şöyle alev topu yok elinde. Onu da en arkadan attı ki elektro ejderle kesmeyeyim. Mantıklı bir hamle. Tamam, kasırga atmayı hiç istemiyorum. Atakta kullanmak daha mantıklı. Vurmadı, güzel. Şimdi şöyle bir destekleyelim. Alev topu atmak zorunda. Atarsa da toplayıcımı diktim böyle. Tamam. Oradan nasıl kuleye sekmiyor ben çok merak ediyorum. Ucunda sanki ama. Vur bir tane daha. Tamam. Şöyle önüne hemen şövalye göndereceğim. Zaten ölümsüz bir kart. Şöyle hemen ejderleri gönderdim. Alev topu gelebilir belki. Geldi. Kasırgamı kullanacağım. Şöyle iskelet ordusunu da almaya çalıştık. Ama yeterli olmadı. Kolay savundu. Şöyle bir tane daha ejder göndereyim hatta. Tamam, burada golem atabilirim bence. İki tane ejderim hayattayken.
Arkadan inşaat sesleri geliyor ama umarım videoda çok çıkmıyordur. Yoksa yandık. Aa, çok iyi. Şöyle. Hadi oduncu. Ama buradan da harbiden savundu. Hadi biraz daha destekleyelim. Alev topu elinde değil. Ah be, keşke yana doğru atsaydım. Çok oyaladı onlar. Şu an dönmüş. Şöyle bombacıyı yanlış attı zaten. Ya bir tane kartopu nasıl bir oduncuyu durdurabilir? Çok garip. Hem geriye ittiriyor hem de iki üç saniye böyle mal gibi kalıyor oduncu. Affedersiniz ama şöyle bir ejder atalım. Alev topu da geldi. Kasırga atmak zorundayım. Tamam. Şöyle desteklemeye devam edelim. Öfkesiyle ölecek oradaki kartlar. Yer kartı kalmadı sanırım. Ve kazandık. Yani anti olmama rağmen çok zorladı. Bir kar topu sayesinde. Neyse, devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk, Mateo. Bununla aramız çok iyi aslında. Evet, her maç başında böyle emoji atıyoruz. Ben eskiden hani uzun bir süre Türk klanlarına takılmak yerine İtalyan klanlardaydım. Hem eskiden e, hesap kastığımız kişiler vardı yabancılardan. Çok iyi insanlardı. İtalyanları bu yüzden seviyorum oyunda. Hatta şey vardı, şu e, on euroluk turnuvalarını oynadığımız Clash uygulamasının klanı vardı. Yani en eskiden beri tanıyorum. O zamanlar klan ödülleriyle e, bir şeyler kazanıyorduk. Sonrasında Discord'da turnuvalar yapmaya başladılar. Rakibim de üç slasher oynuyor, onu biliyorum. Discord'daki turnuvalar çok iyiydi. Bir ara böyle haftada beş turnuva yapılıyorsa üç dört tanesini ben kazanıyordum. E, tanesi de on beş euroluk turnuvalardı. Sonrasında da ise uygulama yaptılar böyle daha fazla gelişmek için. Şu anda da oyunun belki de en iyi turnuva uygulamasından bir tanesi. Şimdi böyle deyince de elimizde büyümüş gibi hissettim de bir nevi öyle oldu aslında. Şöyle varil göndereceğim oraya. Rakibin destesi de ne böyle? Tamam, oduncu atacağım şuraya.
Güzel. Vay be Clash. Nereden nereye? Ufak bir klan ödüllerinden kocaman bir uygulamaya doğru gitmişiz. <laughs> Sanki ben yapmışım gibi. Tek vasfım en eskiden beri bunları bilmek. Golem atacağım. Tamam, arkasını güzel desteklersek savunamaz. E, büyük büyüsü de olmadığı için hava kartlarım bayağı çalışır. Hava kartlarım da ölmezse muhtemelen üç taca doğru gideriz biz. Şimdi ölümsüz destenin ölümsüz kartını kullanalım. Bakalım işimize yarayacak mı? İskelet ejderleri yetenekten sonra atmak istiyorum. Şöyle atalım yine de. Tamam. Onların canı nasıl fullendi öyle? Bir tane daha elektro ejder. Oo, benim şövalye yaşıyor galiba orada. Evet. Ölümsüz ya. Her şeyi topladı orada. Bir tane daha ejder atalım demiştim bak. Hava kartım ölmediği için üç taca doğru gittik. İyi oyundu. Hem anıları iade ettik hem de maçı kazandık. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Diadri dokuz. Köprü spam destesi oynuyor. Evet, meşhur şu yeteneksiz başlangıç. Yani nasıl böyle bir başlangıç modu olabilir? İnanamıyorum ya. Böyle bir şey modu olmuş. Şey geldi aklıma. İnanamıyorum. Uyumak modu olmuş. Ege Fitness. Şövalye atalım. Başımıza gelecekleri tahmin edebiliyorum da büyülü okçu umarım atamaz. Attı. Evet, şöyle bir oduncu. Burada bana iksir çok fazla lazım. Toplayıcı atarsam saldıracaktır ama hani o riski almaya değer mi bilmiyorum. Toplayıcıya da ihtiyacım var ama. Ne diyorsunuz, o riski alsak mı? Köprüden barbar atarsa iskelet ejderim var. Hayalet içinde şövalyem var. Bakalım. Hazırım, bekliyorum. Eyvah. Savunabiliriz. İnanın. Ama toplayıcıya gitmeyin. E, sağ kule gitti. Sol kule de gidiyor. E, toplayıcı attık. Maçtan olduk. Ben ne anladım bu işten? Tamam, demek ki neymiş? E, riskli anlarda toplayıcı çok da gerekli bir kart değilmiş. Her gün yeni bir bilgi. Neyse, yine çevirebiliriz belki. Golem atalım.
Evet, yani ne yapsak da kurtaramadık. Yapacak bir şey yok. Devam edelim bir sonraki maça doğru. Evet, rakibimizi bulduk. İsmini nasıl okuyacağız? Lim Hatake diyebilirim. Tamam. Bol şans. Ne oynuyor acaba? Tomruk ve koçbaşı varsa köprü spam destesi olabilir. Vurmadı, güzel. Orayı desteklemeyeceğim. Şöyle kart çevirip toplayıcı dikelim. Üç slasher falan da olabilir. Evet. Şöyle arkaya doğru dikeceğim. Muhtemelen madencisi vardır. Madenciyi tutturursak kazanma şansımız, ama nereye? Çok güzel tutturduk. Bunu bazen hissetmeniz lazım. E, ne kadar oyunda mesela, evet bunu da konuşmak lazım. Şu an aklıma geldi. Hani deste, şans falan diye konuşuyoruz ama mesela çoğu güzel oyuncunun böyle madenci desteğine karşı madenci tahmini yapması lazım. Ve genelde iyi oyuncular bunu hep tutturuyor nasıl oluyorsa. Onu ben de anlamıyorum. Hani ilk attığı madenciyi tutturursun. Genelde sağ köşeye atıyorlar veya sol tarafa atıyorsa sol köşeye. Kasırga gelmesin diye. Şimdi ben madenci tutturmaya çalışacağım. Şuraya bence çok güzel. Evet, sanırım ben de iyi bir oyuncuyum. Hissediyorsunuz onu. Yani sol tarafa da atabilirdi mantıken ama iyi, kendimi de övdüğüme göre şimdi maçı kazanalım. Kazanabilirsek tabii ki. Oo, bütün iksirle saldırdı. Bakalım defansa ne yapacak? E, bence elektro ejder atıp evrimli şövalyeyi kullanalım. Hatta şöyle ilk olarak oduncu atalım. Tamam, şimdi evrimli şövalye. Şöyle bir de kasırga çekmem lazım onları. Şövalye, umarım ejderi tanklarsın. İhtiyacım var buna. Çok güzel. Evet, kulede. Hadi. Ya kaçmasın buradan lütfen. Tutarsa savunamam çünkü bir daha. Hala baskı yapıyorum ve aldık orayı. Şimdi defans. Son on beş saniye kaldı. Şöyle oduncu vurmasın. Tamam, minyonları şöyle tutalım.
Hoca bitir, hoca bitir. Kazandık. Tamam, çok iyi. Güzel bir maçtı. Madenci tahminleri dediğim gibi bize kazandırdı maçı. Desteği de beğendim. Yani oynar mıyım bir daha? Oynamam. Ama videolarda görebilirsiniz belki eğer hoşunuza gittiyse. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.